Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir açıklama emekli bayram ikramiyeleri ile ilgili. Birçok arkadaşımız şaşkınlar. Aslında ne olduğunu bilmiyorlar. 4000 lira olacaktı bayram ikramiyeleri. Ne oldu? Neden 4000 lira olarak yatmadı? Neden bana yatmadı? Başkalarına yattı. Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan beyinleri yakan bir açıklama geldi emekli bayram ikramiyeleri ile ilgili. Şimdi bu açıklamayı paylaşacağım sizlerle. Hakikaten de şaşıracaksınız açıklamalarına Cevdet Yılmaz'ın. Ama artık neye şaşıracağımızı da şaşırdık. O da ayrı bir konu. Paylaşacağım ama öncelikle sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. En sıcak gelişmeler, çalışma ve sosyal güvenlik hayatınızla ilgili en doğru bilgiler her zaman olduğu gibi kanalımızda olacak. O yüzden bildirimlerinizi açmanız son derece önemli. Bunu ifade ettikten sonra Cevdet Yılmaz'ın hakikaten o böyle şaşırtan açıklamalarına bir kulak verelim. Bayram ikramiyeleri kimlere ne zaman yatacak? Yatmaya başladı. Aradaki 1000 liralık fark ne zaman ödenecek? Burada Habertürk'te bir programa katıldı. Mehmet Akif Ersoy ve diğer gazeteci arkadaşların tutumu ve soru şekline dikkatinizi çekmek istiyorum. Cevdet Yılmaz'ın verdiği cevaplara dikkatinizi çekmek istiyorum. Çok hakikaten de diyorum ya, <laughs> beyin yakan açıklamalar oldu. Hemen getireyim ekrana.
Ve emeklilerin bayram ikramiyesiyle müsaadeniz olursa devam edelim. Orada yaşanan tartışmalardan sonra torba yasa geçmedi ve bayram ikramiyelerini herhalde gecikmeli olarak alacaklar.
Evet.
Nedir takvim? Bir de eleştiriler de var. Yani bu muhalefetten bunun yetersizliği üzerine.
Şimdi şöyle, yani bayram ikramiyesi dediğimiz şey normal sosyal güvenlik sisteminin normal bir unsuru değil. Hani primle bağlantılı bir unsuru değil.
Evet.
2018 yılında AK Parti'nin getirdiği bir şey 1000 lira olarak gelmişti. Kanunla verilen bir ne diyelim destek.
Şimdi burada Cevdet Yılmaz'ın bayram ikramiyeleriyle ilgili kanunla verilen bir hak demek yerine emeklilere böyle bir hak verildi. Hak kelimesini kullanmıyor bir türlü ve yerine koyacağı kelimeyi de bulamıyor farkındaysanız. Ne diyelim işte şunu diyelim ve destek diyelim diyor. Emekliler aslında bunun hakkı olan cümleyi bir türlü kuramıyor. Devam edelim açıklamasına.
Sonra belli dönemlerde her yıl revize edilen bir şey de değil. Yani bu prime bağlı normal bir şey olmadığı için kanunla ancak tekrar arttırılabiliyor. Böyle otomatik bir artış düzeni olan bir uygulama değil. Çeşitli zamanlarda arttırıldı. En son 3000 lira olmuştu. Bu 3000 lira bu hafta pazartesi belli kesimlere başladı ödemeler 3000 lira üzerinden.
Ama 4 yatacaktı.
İşte kanun çıkmadığı için 3000 yatıyor ister istemez mevcut uygulama olduğu için.
Fark yatacak çıkınca.
Ama kanun çıktıktan sonra o fark yatırılacaktır. Yani orada zaten genel uygulamamız hep böyle oluyor.
Zamanlaması.
4 artı 4
Şimdi buradan sonra yine çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Lütfen hakikaten böyle gözlerinizi kulaklarınızı Cevdet Yılmaz'dan ayırmadan bayram ikramiyelerinin kendilerine aslında ne kadar büyük bir rahatsızlık verdiğini böyle vücut dilinden, konuşmasından anlayabiliyorsunuz. Zaten işte neredeyse dile de getiriyor ama bayram ikramiyeleri şimdi arkadaşlarımız, soran arkadaşlarımıza cevap olmuş oldu bu. Hala hazırda 4000 lira olması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmedi. Resmi gazetede yayınlanmadı. O yüzden de 1000 liralık farklar ne zaman hesaplara yatacak? Bu tam olarak belli değil arkadaşlar. Ama meclisten geçer geçmez 1000 liralık farklar da hesaplara yatmış olacak. Maaşlarıyla beraber, maaş tarihinize göre maaşlarınızla beraber 3000 lira olarak hesaplarınıza yatmaya başladı. O 1000 liralık farkı da daha sonra alacaksınız. Şimdi de dikkat edin Cevdet Yılmaz'ın konuşmalarına.
şeklinde, yani 4000 Ramazan bayramı, 4000 Kurban bayramı olmak üzere toplamda 8000 liralık bir ikramiyeye çıkmış olacak. 6000'den 8000'e yükselmiş veya 3000'den 4000'e tek bir bayramı düşünürseniz böyle bir değişim olmuş olacak. Tabii ki burada gönül ister ki çok daha farklı olsun ama bakın bu attığımız adımın maliyeti 28,5 milyar TL. Yani emeklilerimizin sayısı bu ikramiyedeki 1000 liralık 2 ay 1000 lira, 2 ikramiye 1000 lira artışın bütçeye getirdiği maliyet, çünkü bu dediğim gibi kanunla verilen bir şey.
İkramiye adımı.
Yani şey değil.
Aklımdan
Şimdi 28 milyar lira maliyeti var deniliyor. Emekli bayram ikramiyesinin hükümete olan yükünden bahsetmeden zaten hiçbir şekilde bir röportaj tamamlanmıyor iktidar tarafında. Mutlaka bunun bir yük olduğunun altı çizilerek vurgulanıyor. Bu cümle o cümle. Peki o halde şunu sorar mesela emekliler, arkadaşlarımız bize gelen yorumlarda, sizler de lütfen yorumlarda yazınız ne düşünüyorsunuz bununla ilgili. Son günlerde siyasette yaşanan gelişmelerle beraber piyasaların alt üst olması ve neredeyse işte 25 milyar doların yakılması Merkez Bankası tarafından satılmasının Türkiye'ye maliyeti nedir diye sormak geliyor insanın içinden açıkçası, ama oradaki tabii ki gazeteci arkadaşlar bunu sormuyorlar. Şimdi Mehmet Akif Ersoy'un şu cümlesine lütfen dikkat edin. Bu da olmazsa olmazlarından bir tanesi röportajlar sırasında.
Böyle hep EYT soruları geçiyor ama sormayacağım, bana çok kızıyor EYT'liler sonra.
Evet. Yani, evet. Yani keşke
Yani
Şimdi Mehmet Akif Ersoy, EYT'liler geçiyor aklımdan ama sormayacağım, bana çok kızıyorlar dedi de sordu aslında. Daha doğrusu sormadı da Cevdet Yılmaz'ın bununla ilgili vermesi gereken cevapları vermesi için çanağını çoktan tuttu. Buyurun izleyelim.
emekli sayımız daha az olsaydı da mevcut emeklilerimize daha fazla imkan sunabilseydik.
öyle öyle gidelim.
16 milyonu geçen bir emekli sayımız var.
Oradaki oran sıkıntılı bir yere geldi mi?
Dolayısıyla burada aldığınız her karar çok büyük sonuçlar doğuruyor ama biz her zaman emeklimizi de anlıyoruz, yaşam şartlarını anlıyoruz. Dolayısıyla inanın imkanlarımızı sonuna kadar zorlayarak bu adımları atıyoruz. Önümüzdeki dönemde bu enflasyondaki düşüş devam ettikçe, daha istikrarlı bir ortam oluştukça, mali alanımız oluştukça emeklilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Bu aktüeryal denge az önce Mehmet Akif de bahsetti. Bu noktada sıkıntılı bir yere gider Sosyal Güvenlik Kurumu. Bu işin sonu hayra çıkmaz gibi yorumlar da oluyor zaman zaman.
İşte ona dikkat ediyoruz. Yani bir taraftan aktüeryal denge için kayıtlı istihdamın da artması gerekiyor. Hem istihdamın hem de kayıtlı. Çünkü kayıtlı olmayınca bir
Evet, şimdi Cevdet Yılmaz
malum prim olmayınca bir faydası yok aktüeryal denge için. Kayıtlı istihdamı arttırmaya çalışıyoruz. Şu anda 25-26 milyonlar civarında yanlış
evet, kayıtlı istihdamın artması gerekiyor diyor Sayın Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Ama öbür taraftan röportajın başında da aslında son yıllarda, son zamanlarda istihdamın ne kadar arttığından bahsediyorlar biliyorsunuz. Enflasyonun düşme eğiliminde olduğundan bahsediyorlar. Ne kadar iyiye gittiğinden bahsediyorlar ekonominin. Ama iş emekliye gelince bütün bu veriler ne yazık ki bir türlü yansımıyor emeklilere, ne bayram ikramiyelerine ne de maaşlarına yansımıyor. Sadece emeklinin işte ödenecek maaşlarına ya da bayram ikramiyelerine hak ettikleri maaşlara ya da bayram ikramiyelerine geldiği zaman sadece konuşulan konu altı çizilerek vurgulanıyor. Şu kadar maliyeti var, bu kadar maliyeti var. Ama öbür taraftan sorduğunuzda her şey çok güzel. İşte enflasyon düşüyor, istihdam artıyor. Ama şimdi bu soru geldiğinde istihdamın daha da artması gerekiyor. Bir türlü emekliye sıra gelmiyor efendim. İktidarın son emekli açıklaması da bu yöndeydi. Bizler gelişmeleri takip ediyor olacağız. Bütün açıklamaları sizlerle paylaşacağız. Lütfen kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.